Doğa keşfine çıktık. Yeşilliklerin içinde yürüyoruz.
Çok güzel ya.
Çok güzel yerler.
Vallahi çok güzel ama yine de soğuk. Yine soğuk.
Çok soğuk. Yani birazcık güneş açtı diye hani inelim yürüyelim dedik arabadan. Ama yine çok soğuk. Tabii birazcık yürüdükten sonra tekrar arabaya binmek zorundayız. Yani bir 10 dakika 15 dakika falan yürüyebiliriz.
Aynen, çok soğuk.
Dağıldık.
Aa, bence girelim.
<laughs> Zeynep'in bir saatlik yol için karavandan getirdiği tüm şeyleri burada <laughs> görebilirsiniz.
Açalım neler var menüde.
Bunda kuru yemiş var.
Şu an dışarıda yiyemiyoruz çünkü çok soğuk.
Bunların içinde ne olduğunu ben de şimdi.
Doğramıştım karavandan ama inşallah sulanmamıştır.
Meyvemizi yemiştik zaten. O salatalık.
Evet, salatalığımız.
Yani gerçekten doğa.
Çok soğuk burası, acayip.
Doğa çok soğuk.
Şunda ne var Cansu?
Hemen onu da açalım. Bunda wow, peynir.
Peynirlerimiz mi var? Az kalmıştı, ondan az koymuşum.
Harika bir peynir.
Başka?
Şunu şöyle arkaya atalım. Ay.
Ne var?
Wow, burada.
O ayva yemeği.
Vay.
Bilmiyorum sever misin <laughs> diye sormaya korkuyorum.
Senin nefis görünüyor. Sever misin diye bir soru yok. Heyecanla bunu tatmayı bekliyorum.
<laughs>
Şöyle koyayım.
Başka?
Burada bir tane daha var. Ve burada da domatesimiz.
Domateslerimiz mi? İyi bir kahvaltı gibi olacak. Öğle yemeğimizi yememiştik çünkü.
Hem kahvaltı hem
Şimdi bir taraftan yiyelim, bir taraftan da sizlerle sohbet edelim. Hadi bakalım.
tabaklarımızı şöyle alalım.
Ben biraz acıktım ya.
Ben de acıktım. Her zaman gibi gerçi tok olduğumuz bir durum olmuyor genelde ama şimdi yol yorgunluğu biliyorsunuz.
Hı.
Çok zor yollardan, çok zor koşullarda geldik.
Uzundu. Böyle şeydi.
Uzun sürdü. Çok kaydı, sis, bulutların üstüne çıktık. Köy yolu. Hepsini gördük. Ama Allah aşkına şu an sıcak çayımızı içebiliyoruz. Çok soğuk.
Bir de bizim bu termoslar çok iyi çıktı ya. Teşekkür ediyoruz. Neydi markasını unuttum da.
MQ.
MQ. <laughs> Yenilerini gönderirlerse çok minnettar oluruz. Çünkü gerçekten sevdik.
Şimdi iki Zeynep'e kırmızı göndermişler. Bana gümüş rengi. Şimdi tam tersini istiyoruz. Bana kırmızı, Zeynep'e gümüş rengi.
Evet. Bunun farklı renkleri de var Cansu. Asker yeşili falan. Onlar da güzel.
Öyle mi?
Hı.
Asya yeşili de çok güzel olur. Ayva yemeğini tadıyorum. Zeyno çok güzel.
Gerçekten mi? Farklı değil mi? Ben bunu İzmir'de bir yoga dersim vardı.
Çok değişik. Bunları da öğrendim.
Öğrencilerim öğretti bana.
Ya.
Çok hoşuma gitmişti.
Çok güzel, böyle hafif tatlı şekerle bayılırım.
Değil mi? Farklı bir şey.
Nefito.
Köy muhtarı yemeğimize ortak olacak belki de ama aradılar şimdi. İşi varmış. Ay, iyi ki getirmişsin Zeynep bunlara.
Sevdin mi?
Zeynep bana dedi ki Cansu karavandan şunları alalım ya, acıkmayız zaten yakın yol demiştim.
Hmm.
<laughs>
Bizi tanıdığım için. <laughs>
İyi ki. Ay, gerçekten bugün yaşadığımız ama hava açıyor gibi biraz.
Evet, hava birazcık ısınıyor gibi. Hoşuma gitti yani.
Gerçi biz klimayı son ayarda açtığımız için de şu an sıcak geliyor.
Hı.
Renklere bakar mısın? Biraz sanki gerçekten açıldı gibi.
Hı hı.
Kediler de hala bize... Burada kedilere tavuk aldık, tavuk attık. Orada kalan tavukları da... Ay evet, burada bayağı bir 10 kilo kadar daha tavuk aldık. Onları da
Onları da diğer köylere dağıtacağız.
diğer hem köylerde kedilere ve köpeklere dağıtacağız. Köy muhtarını bekliyoruz. Anne Evet.
Projemiz vardı. O projemiz için köy muhtarını bekliyoruz. Birazcık karantina süreci olduğu için burada beklememişler. Ama olsun yani. Hep birlikte.
Gerçekten donduk yani. Şöyle bir inelim dedik, donduk. Bu arada kedileri besledik. Kedi beslediğimizi söylemiştik.
Çok tatlılar ya.
Sokak hayvanları beslemiş. Kedilerimiz görünüyor mu acaba?
Çok tatlılar bir tane. Olmadı tavukların hepsini bu hayvanlara bırakırız.
Ama diğer bizi bekleyen hayvanlarımız. Arkaya bir araba geldi.
Aa, tamam. <laughs> Bu kediler tepede kalmış ya dağın başında. Onları besleyen kimse yok.
Yazık, gelen giden yok.
Evet.
Aslında muhtarla konuşacağımız konu da tam bu üzerine.
Yani bizim amacımız böyle onlara düzenli bir şey sağlamak.
Evet.
Ve gerçekten yapıldığını bilmek istiyoruz. Çünkü çoğu barınakta biliyorsunuz adı barınak ve hiçbir şekilde hayvanlara bakmıyorlar.
Canım bu nefis bir tat olmuş.
Çok mutluyum şu an sevdiğiniz.
Sen de yemiyorsun, Zeynep yemiyor kendini. <laughs> Sevmiyor yani.
<laughs> Ben yedim karavanda. Bir tane yedim. Bir tabak.
Vallahi ay kendimize geldik, gözümüz önü açıldı ya. Bu bana büyük bir bölüştüreyim mi ikimize?
Emin ol yiyeceksin Cansu, hiç merak etme.
İyi o zaman devam edelim. Haklısın.
<laughs>
Bu arada mazotumuz yeter inşallah. Mazotumuz da son 150 kilometreye gösteriyor ama şu an açtık klimayı.
Hı hı.
İnşallah kalmayız yolda. <laughs>
Hmm.
Öyle bir korku var.
Çok soğuk ya. Soğuk olması çok güzel de.
Şu an 10,5 derece gösteriyor aslında.
Hı hı. Ama dışarısı kesinlikle çok daha düşük bence, değil mi?
Tavuklar. Hı hı. Tavuklar bozulmaz inşallah. Ama dışarısı yani -2 falan gibi duruyor ya.
Evet, bugün de gezimizin sonuna geldik. Yani aslında şarjımız çok azaldığı için kapatmak durumundayız.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok keyifli bir yolculuktu. Umarım çok keyif almışsınızdır. Şu an şuradan galiba Cansu, evet.
Ve yolu bulamıyorum. Hadi bakalım burayı tercih edelim.
Bu horozları morozları gelirken çekmiştim ya, hatırlıyor musun?
Şuradan o zaman. Çünkü aşağıda yol yok.
Evet, devam.
Ya böyle köy yolunda karıştırıyorsunuz.
Köy yolunu kestiremiyorsunuz da.
İki tane toprak yol karşılıyor.
Aynen öyle.
Ah, burası da çok uzak.
Cansu sanki bu çıkmaz yol gibi. Yok yok, buradan değil, geri geri gel.
Şu aşağıdaki şurayı tercih edelim bak şu kamyon.
Sen o aşağıyı tercih et. Aha.